İyi akşamlar efendim. Abdurrahman Bilgiç ben. Hepinize mutlu, huzurlu, güzel bir akşam diliyorum. Aslında birazdan bahsedeceğim konu çok insana mutluluk veren, huzur veren bir konu değil ama Türkiye'de çok yankılanmadı. Önemi dolayısıyla ben sizlere bu konuda biraz ayrıntılı bilgi vermek istiyorum. Biliyorsunuz Le Pen Fransa'da önemli bir siyasetçi, aşırı sağdan. E, Ulusal Cephe olarak bilinen Marie Le Pen'in e, Front National Partisi daha sonra e, kızı Marine Le Pen'in kontrolüne geçmişti. E, aşağı yukarı elli yıllık bir parti. Aşağı yukarı değil, tam öyle. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş ikide e, kurulmuştu bu parti. E, ırkçı, aşırı sağda marjinal bir partiydi. Ama e, baba Le Pen'in yapamadığını ya da yapmak istemediğini kızı Marine Le Pen yaptı. Ne yaptı? E, sadece partinin adını değiştirmekle kalmadı. Aynı zamanda bu e, ırkçılık kaktüsünü popülizm sarmaşığıyla e, donattı. Adeta açan zakkum çiçekleriyle e, kitleleri cezbetmeyi başardı. İnsanlar bunun ne kadar zehirli bir çiçek olduğunu e, düşünmediler. Bugün de manipülasyonla e, kitlelerin huzursuzluklarını, sıkıntılarını, kızgınlıklarını, öfkelerini manipüle etmeye devam ediyorlar. Peki şimdi gündeme gelmesinin nedenine niye getiriyorum? Çünkü ilk kez Le Pen ailesi dışında birisi bu partinin lideri oldu. Partinin başına geçti. E, o da Jordan e, Bardella. E, bu Bardella kim diye baktığımızda Bardella genç bir Avrupa milletvekili. E, yine Le Pen'in partisinden Avrupa milletvekili olmuştu. E, yirmi, yirmi yedi yaşında, genç dersem bir, derken bir hayli genç e, bir insan. E, ve özellikle böyle e, Bordeaux'daki sosyal konutlarda yetişen, e, aslında kendisi de bir göçmen çocuğu olan e, Bardella, e, özgüveni çok yüksek, ateşli bir konuşmacı, e, özellikle televizyon programlarında etkili. O yüzden e, başarılı olmuştu ve partisine de destek sağlamada önemli bir rol oynamıştı.
E, ve Bardella'nın belki bazı izleyicilerimizin aklına gelebilir. Yani bu Bardella nasıl oluyor da böyle popülist aşırı sağda yer alan bir partide e, bulunabiliyor ve üstelik e, bugün geldiği nokta itibariyle de partinin başına geçebiliyor. Ona şöyle açıklık getireyim. Evet, o bir göçmen çocuğu ama bir İtalyan göçmenin çocuğu. Annesi İtalyan asıllı e, ve Fransa'daki aşırı sağ e, baktığımızda e, onlar sadece e, Afrikalılara karşılar, e, deri rengine bakıyorlar. Bir de Müslüman göçmenlere karşılar. Yoksa e, Avrupalı beyaz adamın üstünlüğüne inanıyorlar. E, Avrupa'dan buna benzer bir e, akın olsa veya göçmenler e, geldiğinde buna karşı bir itirazları yok. İşte Bardella da e, dolayısıyla e, Müslüman göçmen olmadığı için e, veya derisinin rengi siyah olmadığı için e, kabul görebiliyor. Bardella kampanyasında e, geçmişte hep günümüzde artık ilerleme sınırların savunulmasıdır, ekonomide korumacılıktır türü açıklamalar yapmıştı. Onunla e, alan açmaya çalışıyordu. E, ve e, büyük destek görünce de bugünkü e, başarısını tırnak içinde sağlayabildi. E, ve Le Pen'in, Marine Le Pen'in desteğiyle. Marine Le Pen şimdi bayrağı ona devretmiş görünüyor. Ama ne kadar devretti? E, burada bakmak lazım. Çünkü Marine Le Pen e, aslında yine parlamentoda partiyi yönetmeye devam edecek. E, Fransız parlamentosunda tam seksen dokuz e, milletvekili var e, bu partinin. Yeni adı Rassemblement National. Daha geçenlerde bu partiye mensup bir milletvekili demişti ki bir Afrikalı milletvekilinin, Afrika kökenli bir milletvekilinin konuşması sırasında Afrika'ya geri dönün diye bağırmıştı. Bunun üzerine de hatta Macron'un bir bakanı partinin eski adını kullanarak Ulusal Cephe'nin gerçek yüzünü gördünüz. Yani bunlar ırkçı, yanılmayın demeye getirdi. Ve bu konuda da bir soru yeni lidere sorulduğunda, Bardella'ya sorulduğunda bu milletvekilinin aslında bir insan avı kurbanı olduğunu söyledi. Niye kurban olarak niteliyor? Çünkü bu milletvekili geçici olarak parlamento faaliyetlerine katılamayacak. Yasaklanmıştı bu bundan dolayı.
E, Marine Le Pen'e tekrar dönecek olursak, Marine Le Pen partiyi bırakmadı aslında. E, iki bin yirmi yedi yılında yapılacak e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de iddia sahibi. Son e, seçimde e, aslında bir rekor kırmıştı kendileri bakımından. Oyların yüzde kırk dördünü almıştı. E, yani aşırı sağın böyle popülizmle nerelere ulaşabileceğini ve ana akım partilerin altını nasıl oyacağını göstermesi bakımından bu ilginç. Şimdi artık daha da merkeze gelmek istiyorlar. E, tabii ırkçılık yaparak bunu sağlayamazlar. E, veya antisemitizmle bunu sağlayamazlar. Bunun yerine e, hayır biz enflasyonla mücadele veya ülkede insanların çektiği ekonomik sıkıntılar üzerinden e, siyaset yapıyoruz diyorlar. E, partiyle ilgili Rusya'nın desteklediği şüpheleri de var. Çünkü geçmişte bir Çek-Rus bankasından e, dokuz milyon eurodan fazla kredi çekmişti. Acaba Ruslar bu partiyi destekliyor mu diye, seçimlere karışıyor mu diye bir e, şüphe de uyanmıştı. E, hepimiz biliyoruz ki bu gerçek veya değil, e, Le Pen'le e, Rusya arasında bir bağ var. Nasıl bir bağ var? E, mesela e, Batı'nın Rusya'ya yaptırımlar uygulamasına karşı çıkıyor. E, gerçi e, Ukrayna Savaşı'nda Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü savunuyorum diyor ama e, bu yönüyle, yani yaptırımlara karşı çıkan yönüyle de dikkat çekiyor. Onun için belirli bir Rus eğilimi var. Aslında bu eğilim bütün popülist partilerde, politikacılarda, liderlerde Avrupa çapında da var. Onun için de bu gelişmeyi dış politika açısından da önemli görmek gerekir. E, Aksi takdirde e, yarın Fransa'nın Cumhurbaşkanı olduğunda Fransa'nın Rusya'ya ilişkin tutumunda bunların etkilerini e, şüphesiz e, göreceğiz. Yani bu yönleriyle e, gözümüzü kapatamayız. E, Fransa'daki bu durum, popülizm dediğim gibi sadece Fransa'ya özgü olsa belki Fransa'nın sorunu olur veya Fransa ölçeğinde Avrupa'nın, dünyanın sorunu olur. Ama diğer ülkelerde de, batılı ülkelerde de, aslında bütün dünyada da popülizmin yükselişi e, belki de demokrasileri tehdit eden bir salgın, bir kronik hastalık, bir bulaşıcı hastalık niteliğinde. Bunlar birbirleriyle işbirliği de yapıyorlar. Hem Avrupa Parlamentosu'nda hem Avrupa Konseyi Parlamenter Asamblesi'nde ve ziyaretlerle de politikalarını Yakınlaştırıyorlar. Aynı zamanda e, işbirliği yapıyorlar. Seçim kampanyaları sırasında bile işbirliği yapıyorlar. Onun için bu yönüyle de dikkat çekici, yani sınır aşan niteliğini de popülizmin hesaba katmamız lazım. Avrupa dışında da işte Bolsonaro şimdi gitti Brezilya'da popülist bir lider olarak, ama dünyanın birçok ülkesinde, Amerika kıtasında, Hindistan'da, başka yerlerde de popülizmin örneklerini görüyoruz. Hele hele Hindistan'da Başbakan Modi'nin ve partisinin Müslümanlara yönelik pogrom derecesine varan baskıları da tipik bir popülizm örneği. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.